Otelz nokta com.
Merhaba arkadaşlar, doğup büyüdüğüm Değirmendere'deyim. Ömer Soyak kardeşim geldi, beni evden aldı, annemin evinden. Nereye gidiyoruz?
Yuvaca.
Yuvacık Barajı'na perch yakalamaya gidiyoruz hafif takımlarla. İyi değil mi yoğun balık?
Güzel. Ya yoğun olmasa iriler var.
Öyle mi? İşte önemli olan o iri olması lazım.
Zaten biz irileri, irilerin peşindeyiz.
Ahmet Çoban da orada, onunla buluşacağız. O şu an tek tük balık almaya başladığını söyledi. Biraz yağmur var ama olsun.
Daha daha eğlenceli olacak ya.
Öyle mi?
Daha, tabii.
Gerçekten mi?
İşin zorlu koşulda daha zevkli.
Bugün Kaan yok arkadaşlar. Kameraman yok. Vlog tarzı olacak. Umarım size keyifli güzel bir video izletebiliriz. Böyle sürpriz balıklar da gelebilir. Yayın var değil mi?
Var.
Bu sene duydun mu hiç yayın?
Yayın e, yazın başında güzel su üstüyle güzel yakaladılar.
Hı hı.
Geçen ben bir turna kaçırdım. Güzel turna.
Turna yoğunlaştı mı peki orada turna?
Sular çekilince şimdi e, yani yağmurlar da daha tam başlamadığı için sular çekik durumda. Yakalama durumumuz yüksek.
Hadi bakalım nasip.
İhtimal yüksek yani.
Arkadaşlar bu Yuvacık Barajı ben kendimi bildim bileli burada var. Ama ne vardı burada? Bir tatlı su kefali vardı. Ee, çiftliklerden kaçan az bir alabalık vardı.
Sazan.
Sazan, yoğunluklu İsrail sazanı vardı. Bizim hiç ilgimizi çekmiyordu. Bir ara böyle perch var, tatlı su levreği var diye duyduk. Sonra yoğunlaştı.
Çoğal.
Nasıl olduysa kimse hani öyle münferit bir iki balık haberi için gitmedi oraya. Sonradan bir yoğunlaştı. Şu an bizim en keyif aldığımız, en güzel tatlı su meramız oldu değil mi?
Güzel, zevkli.
Önceden Gölkay Park'a gidiyorduk. Artık oraya bile gitmiyoruz, öyle söyleyeyim. Çok güzel balıklar yakalıyoruz. Ben de e, birkaç yıldır tatlı su avı yapamıyorum. Yani gerçi Antalya'da gidiyoruz. Oranın büyük ak balıklarından, koca ağızlı tatlı su kefallerinden tutuyoruz ama perch yakalamayı özlemiştim. İnşallah güzel bir şeyler izletebilir size. Güzel rast gelsin. Body takımlar sağlammış.
<laughs>
Her şeyi aldık elimize. Cengiz Balıkçılık poşetleriyle. Şu zulayı bir göstersene. Daha bir de yerin altında var diyordun ya.
Ya bunu da koyalım. Göstereyim.
Şöyle bakın arkadaşlar aşağısı.
Boşalttık şimdi.
Aynen.
Çantayı mantayı aldık.
Çantaya koyduk hepsini. Biraz yağmur var ama olsun.
Her av için ayrı.
Yuvacık Barajı'nın cennet doğasına geldik. Mis gibi bir manzara. Önden Ömer gitsin. Yolu bilen o patikaları. Manyak bir manzara. Of of. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Dikkat et kayma.
Tamam.
Offroad ayakkabısı giydik.
Bu sene burada rekor ne kadarlık bir perch gördünüz abi? Yolda sorayım bari.
Şimdi Ahmet abi
kırk beş santim duydun mu hiç?
çok büyükleri çıktı.
kırk beş santim çıktı mı mesela?
Ahmet abi daha doğruyu söyler çünkü bir arkadaşı yakaladı.
Vay be.
Onlar yemli av da yapıyorlar.
Ama baraj çok büyük ve çok derin. İlla ki burada dev balıklar olacak.
Şimdi normalde şu kısımlar su altında oluyor bak.
Hı hı.
Şu burun var ya. Orası tamamen suyun altında oluyor. Bak şuraya tepeye kadar, ağaçlara kadar su oluyor normalde. Şu an bayağı
Hmm, çok aşırı derin değil mi? Ve böyle derinlemesine kaç kilometre gidiyor yukarı doğru?
Onu tam bilmiyorum ne kadar derinlik var. Şu anda bile büyük derinlik vardır yani.
Yok yani bayağı gidiyor değil mi? Bir sekiz on kilometre gidiyor böyle yukarı doğru.
Şey mi diyorsun? Barajın gidişi.
Barajı, evet.
Tabii tabii canım gidiyor.
Of süper.
Daha uç kolları var, daha da gidiyor.
Nereye iniyoruz biz? Ta şuraya mı?
Biz sola sola ineceğiz.
Nereye? Ha, şu, şu tarafa değil mi?
Evet, o taraflara gideceğiz.
Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar bayağı bir uzağa yürümüş Ahmet abiler. Biz de şimdi ta şuraya gideceğiz bakın.
Buralar gevşek toprak, dikkat et.
Şuradalar. Aynen, eyvallah. Buralar niye devrilmiş? Burada tel örgü varmış.
Şey, su geliyor.
Hmm.
Toprak toprağı alıyor aşağıya.
Vay be.
Toprak kaya kaya kendini indiriyor.
Arkadaşlar özlemişim ya, yemin ederim. Bu Kocaeli'nin, Marmara'nın iklimini bile özlemişim. üç dört gündür buradayım. Gökyüzü hep gri. Ne güzel değil mi?
<laughs> İngiltere gibiyiz ya.
<laughs> İngiltere gibiyiz ya. Antalya'da da ya yağmur vardır ya gökyüzü açıktır yani.
Orta, ortası yok.
İkisinden biri. Rastgele, rastgele.
Teşekkürler, teşekkürler.
Eyvallah, hoş geldin.
Rast gelsin.
Hoş bulduk. Nasıl durumlar?
İyi, e, Özgür demin iki tane peş peşe otuz santimlik aldı.
Oo, iyi boylar.
Güzel, güzel,
Biraz büyük boylardı.
Rast gelsin.
güzel. Sen de hoş geldin.
Var mı bana takım hazırda?
Badim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Var ha.
Of, başlayalım hemen.
Orada.
Rast gelsin.
Hemen hemen. Eyvallah.
Sen alamadın mı?
Aldım canım da büyük değildi. Özgür'ün iki tanesi de otuz santimlikti.
Ver.
Güzeldi.
Boyu bayağı güzeldi. Çekmesi çok zevkliydi.
Arkadaşlar videoyu burada çok kısa bölüyorum. Sizlere bir müjdem var. Sponsorumuz otelz nokta com'dan sizler için büyük bir indirim kodu aldım. Kasım sonuna kadar otelz nokta com'la yapacağınız tüm rezervasyonlarda B L K G on indirim kodunu kullanarak yüzde onluk bir indirim kazanabilirsiniz. Bildiğiniz üzere otelz nokta com'la binlerce otel arasından kredi kartsız, ön ödemesiz bir şekilde rezervasyon yaptırabilir ve istediğiniz zaman ücretsiz bir şekilde iptal ettirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar sizlere otelz nokta com'un yeni bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Z Cüzdan. otelz nokta com uygulamasını indirip Z cüzdanınızı oluşturduktan sonra Z para kazandıran oteller arasında filtreleme yaparak her konaklamanızda Z para kazanabilir ve daha sonra bu Z paralarla e, sonraki konaklamalarınızda ücretsiz konaklamalar ya da büyük indirimler kazanabilirsiniz. Tüm detayları açıklamalar bölümünde yazıyorum. Lütfen orayı okuyun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Aldım be, aldım arkadaşlar. Geldim Ahmet Çoban'ın elinden oltasını aldım. Kutudan bir yem seçtim ve küçücük, ufacık da olsa jigle güzel bir perch aldım. Nasıl? Güzel görünüyor mu oradan?
Harika.
Evet, geri salacağız tabii ki. Aa lan derinden gelince şişiyor bunlar.
Evet.
Tabii tabii.
Orfoz gibi. Yaşamıyor mu öyle salınca?
Yaşıyor abi. Hemen atarsan yaşıyor.
Yaşıyor, yaşıyor. Biz biraz yavaştan çekiyoruz çekerken.
Tamam.
Fazla etkilenmesin diye.
Aa, dikkat edelim bir dahakine buna. Baksanıza arkadaşlar, hava kesesi şişti.
Çünkü bayağı bir, evet.
İşte derinden yakalayınca böyle oluyormuş demek ki.
Alıştıra alıştıra getiriyoruz biz.
Haydi bakalım. Çok güzel, özlemişim.
Hep gitti.
Kolay O da ondan da
Ava devam. Aldım be, aldım. Lan çok büyük bir heyecan yaptım. Kahvemi bile döktüm.
<laughs> Derinden geliyor balıklar, unutma.
Ya of. Olsun. Bakın arkadaşlar, dibe takılmasın diye üçlü iğneyi çıkarttım.
Bir kahveye mal oldu.
Bir tane kafada single var, bir tane arkada. Bu bizim Savage Gear Turkish Zebra Mix. Şuraya yazıyorum, mavi yüzgeç nokta com'da bulabilirsiniz. Gerçi bu eski renkleri, kırmızısından yok ama diğer bütün renkleri mevcut. Allah! İyi, fena değilmiş ya. Ya Ahmet abi bana kahve verdi.
Balıklar derinden geliyor. Yanıltıcı olabilir.
Tam onu alırken o arada vurdu, kahveyi de döktüm maalesef. Abi bir tane daha kahvem var mı?
Var.
Süper be. Adama bakar mısın? Yani bir arkadaşı çekelim.
Buyur.
Bize Stanley
Karıştıralım abi.
Full servis.
termosuyla. Çok teşekkür
Karıştırmadık.
Buyur kardeşim.
ediyorum.
Şu düşen bardağı alayım şuradan da çöpe yazık olmasın.
Aynen.
Kahve üçü bir arada. Ahmet Çoban her şey bir arada.
Aynen öyle. Kahvem, balığım. Dur şunu dökmeden koyacağım bu sefer kenara. Balığımızı da geri salalım. Nasıl abi?
Güzel.
Çok güzel değil mi? Haydi bismillah.
Büyüyecek, daha da büyüyecek akşama doğru.
Evet. Akşama büyüyor mu boylar?
Büyüyor.
Büyüyor abi, büyüyor.
Rast gelsin. Ömer Soyak da aldı. Güzel mi boy?
Yani derinden geldiği için pek şey yapamıyorum. Jike takıldı bir de, ters de girmiş olabilir. Ufak.
Ha. Çek bakalım olsun.
Bütün iğneler birbirine girince heyecan yapmıyorum o yüzden.
Aynen. Paket oldu, paket oldu.
Alışırız.
Aynen. Of be. Şöyle bir bakabilir miyiz ufaklığımıza?
Ufak bak.
Neyle aldın? Savage Gear Slim Minnow Jig. on gram mı? Aynen, on gram Flash Minnow rengi.
Bu on gram.
Tebrikler.
Benim favorim, severim.
Aynen, mavi yüzgeç nokta com stoklarında mevcut arkadaşlar.
Bunu da hop.
<laughs> Ayakkabılar üç kilo oldu çamurdan. Tebrikler buddy. Rast gelsin. Daha hatırı sayılır bir boy göremedik. Ama bence birazdan göreceğiz.
İlerleyen saatlerde oluyor o işler.
Ne?
İlerleyen saatler.
Hadi bakalım, rast gelsin. Aldım bir tane de arkadaşlar. Vallahi bunlar doymuş. Ben aç gibi saldırdığım için o yüzden bana geliyor herhalde balık. Yıllardır perch tutmuyorum. Yavaş çekeyim biraz. Şişmesin. Çok büyük bir balık değil hop. Ya yakında yakalıyorum diye mi küçük bunlar? Yakında bir iri geliyor mu? Hmm.
Taş diplerinde falan çok büyük <laughs> sıkıntılar oluyor.
İyi, şişirmemişim bunu. Yine arkadaşlar aynıcık. Hop, kendi gitti. Bakın dibe takılmasın diye üçlü iğneyi söktüm. Bir başka jigin asist iğnesini de kuyruğa taktım. Bir kafada bir kuyrukta var. Ne yapıyorum bunu? Dibe indirdikten sonra olduğu yerde saçma sapan sallıyorum. Arada bir iki tur sarıyorum. Olduğu yerde yine zıplatıyorum. Perchler böyle o hareketi görüp etrafına toplanıyor. En son bir tanesi kapıyor. Aldım arkadaşlar yine. Balık yakında vuruyor ya.
Bu arada birazdan size aksiyon şeklini de göstereceğim. Balık biraz daha yoğunlaşsın. Akşama doğru çok... Oha, ne, ne oldu lan bunun? Yolda bir şey vurdu sanki ha.
Birden şey hareketler yapmak.
Ay, aa, kopan misinayı dolandı. E, kurtuldu şimdi.
Ya o kadarcık balık nasıl?
Aa yo. Ha, dal parçasıyla beraber getirmişim bak. Bir tane dal dalla takılmışız yolda çekerken. Şöyle bir balık. Şimdi balık yoğunlaşınca size dipte nasıl aksiyon verdiğimi, balığın hangi aksiyona vurduğunu hepsini göstermek istiyorum. Bir eğitim mahiyetinde. Ama devam.
Onu da aldım.
Ya.
Özgür de yapıştırdı.
Aldım be.
Aldı be.
<laughs>
Özgür senin yeni balıkçı yaptı değil mi bunlar? Seni de bozmuşlar.
Evet abi bunlar beni aynen. <clears throat> Son.
Sen ne güzel normal, sosyal bir insan olarak hayatına devam ederken.
Neyse artık sessizliği böyle balıklarla gün geçiriyoruz abi ya.
Eyvallah.
Ama böyle çok zevkliymiş yani.
Vallahi mı?
Say sayenizde oldu yani o da.
Sağ olasın.
Bayağı ufak galiba bu. Olsun.
Olsun. Çıkaralım hemen salalım. Bakın bu da neyle almış? on gram zebra glow jig'le almış. Slim minnow jig'le. Bu balık burada vibrasyona vuruyor, silikona vuruyor ama özellikle jiglere ve vibrasyona çok iyi vuruyor. Doğru mu?
Doğru abi.
Bak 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 nasıl yedirmiş.
<laughs> Üçü de.
Üçlü iğneyi komple ambarlamış.
<laughs> Üçü birden. <laughs>
Ona mikro cerrahi gerekebilir.
Maşallah. Yok yok çıkarır o.
Şimdi ben onu tatlı tatlı halledeceğim.
Ben de yardım ederim gerekirse. Hadi rast gelsin.
Teşekkür ederim abi hepimize.
Body aldı bir tane daha.
Bak. Karınlar hep şiş. Bak sıktıramaz, sert.
Yani ne demek oluyor bu?
Hep hep toklar.
Bolca yem var diyorsun.
Bolca yem var.
Ama bir tane büyük tutalım. Böyle olmuyor ya.
Ha, alış yavaş yavaş.
Kesin alır mıyız bir otuz santim üzeri bu akşam?
Alırız.
Alırız.
Hadi bakalım.
Fazlası gelecek.
Rast gelsin. Sal bakalım. Hadi büyü de gel. Özgür'den bir balık daha. Sallandır şöyle.
Evet.
Yani büyük değil, ata sayılır değil.
İşte bu.
O yüzden gitmiyorum yanına.
<laughs> Anlayamadım geldiğini ama olsun.
Hayır. Ahmet Çoban bir saattir tutuyor ama küçük diye hiç uğraşmıyorduk, gelmiyorduk yanına. Bu sefer iri aldım dedi. Of bu iyi, bu iyi, bu iyi. Haydi bismillah. Oo, <laughs> işte olay budur.
Savaş bunu öteden alalım.
Ha?
Kepçeyle alalım.
Ya gerek yok, kaldır. Bir şey olmaz. İyi yemiş, iyi yemiş. Büyük büyük büyük. Of. Of be. Arkadaşlar arada çekmediğimiz bir altı yedi balık daha var. Ama nasıl bir bereket, nasıl bir bereket görün.
Hayır.
Muhteşem. Buna fotoğraf çekilir bence.
Kesinlikle.
Of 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 of. Çok iyi ya. Şöyle bir dudağından tutsana abi.
Bir dakika öyle yapacağım.
Şöyle bir tut da bir görelim şu endamını, güzelliğini. Hay yavrum be, hay yavrum be. Seviyor musun abi burayı?
Ya ben ya benim, benim bunlar da beni seviyor, ben de onları seviyorum.
Eyvallah. Arkadaşlar Kocaeli'de yaşayanları, hatta İstanbulluları bile <laughs> reklam yapayım mı öyle?
Yap tabii ya, gelsinler.
Yuvacık Barajı'na bekliyoruz.
Yeter ki yakala bırak yapsınlar.
Bir günde elli tane rahat tutuyorsunuz değil mi şu an?
Fazla, fazla, fazla abi.
Fazla.
Çok fazla.
Maşallah. Evet, yeter ki yakala bırak yapın. Alıkoymayın bu balıkları. Süper ya. Muhteşem. Abi tebrik ediyorum.
Balığı hemen saldı. Hiç öyle çekemedik bile. Abi çekeceğiz. Büyük balıkları saldığımızı insanlara gösteriyoruz değil mi?
Ama zaten alıkoymuyoruz ki yani bizim bir poşetimiz olmadı hiç bugüne kadar.
Eyvallah. Emeğine sağlık abi.
Eyvallah.
Hadi inşallah daha büyükleri denk gelsin.
Alacağız alacağız. Daha biraz daha alacağız.
Ömer Soyak aldı yine. Diyor ki çekme diyor. Küçük diyor ama ben göstermek istiyorum. Ahmet Çoban da aldı. Herkes alıyor. Yani burada ne kadar bol balık olduğunu bir şekilde göstermek istiyorum. Ufak bir perch daha. Seninki nasıl abi?
Yok ufak saldı zaten şimdi.
İyi hadi rast gelsin. Hemen bunu da geri salıyoruz. Küçük canavarlar. Baksana jike ne kadar benziyor. O da çizgili, o da kırmızı. Maşallah. Ama devam. Evet, Ahmet Çoban az önce takım bağlıyordu. beş dakikada bağladı bir takımı. Biz de o süre içerisinde hiç balık alamadık.
<laughs>
Dedi ki atacağım alacağım dedi.
Alacağım.
Gerçekten mi ya?
Alacağım ya, beni yanıltmaz bir balık ya. Perch ya, seviyor beni.
Ben balık kesti dedim. O dedi ki atar atmaz alacağım dedi.
Kesmedi balık. Ben atmadığım için balık çıkmıyor.
Tamam anlat o zaman, ne yapıyorsun şu an? Dibe indiriyorsun.
Attım, şu anda dibe inmesin çünkü mesafe derin. Yaklaşık bir yirmi beş otuz metre var.
Hı hı. Hı hı.
İnmesini bekliyorum.
Bu arada arkadaşlar yağmur şiddetini arttırdı.
Evet, indi.
Hadi bakalım hop.
on gram
Yemi dibe indirdin.
pembe zebra glow'u indirdim. Hafif hafif zıplatıyorum.
Aldın mı?
Ha bak.
Ama bak adam olta atmaya başlayınca balık vurmaya başladı.
Niye? Çünkü badim.
Öyle de bir şey var.
Abi öyle yani.
İyi mi? Ufak mı yine?
Ömer abi sen bilerek yapıyorsun bu oyunu.
Arkadaşlar fena yağmur yağıyor. Haydi
Şimdi
Şuraya bak, olta bak.
bakalım.
buradan ne yapalım biliyor musun? Ben arayayım Hasan abi.
Ne yapalım abi?
Serindere'de Hasan Çevik var. Ee, çok güzel köy yumurtasıyla, peynirli köy peyniriyle köy yumurtası.
Muhlama mı?
Hayır, yumurta yapıyor ama o yumurtanın sarısı var ya, elindeki tuttuğun şeyden daha sarı.
Üf. Allah'a mı?
Müthiş bir yumurta ve alabalık da var.
Tamam abi kabul. Okey. Alabalık mı yiyeceğiz?
Alabalık ve yumurta istediğimiz gibi oraya ya bir on beş kilometre yukarıda ama Hasan abi ararız, bize hazırlar.
Tamam abi kabul. Yakın mı buraya? Olur.
Hasan Çevik sağ olsun.
Kabul. Şimdi Ahmet Çoban'la geldik. Yemek yemedik demeyelim. Evet, Ahmet Çoban tutamadı ama harbiden balıklar seni bekliyormuş.
Bay bay.
Orada Ömer Soyak tuttuğu için kabul ediyoruz. Rast gelsin. Adam tutacağım dedi. Kamerayı kapattık ve yapıştırdı. Büyük değil ama olsun, keyif veriyor. Çok yağmur başladı. Bakalım akşam suyuna kadar dayanabilecek miyiz? Rastgele abi.
Eyvallah.
Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Güzel, keyifliydi. Bayağı yağmur arttı. Sonradan da balık kesti niyeyse ama bir yarım saatte biz ellinin üzerinde balık yakaladık değil mi?
Aynen, aynen.
Çoğunu çekmedik.
Ee, burası on iki ay böyle yapıyor mu abi?
Yapıyor abi. Yani burada şöyle, şimdi bazı arkadaşlar mesela geliyor, silikon atıyorlar, bir şey atıyorlar.
Yazın da yapıyor.
Ya abi ben balık alamadım barajda diyor. Aynı gün ben burada oluyorum, balık alıyorum. Niye? Ya zamanına göre yemleri değiştirmek ve
Yem. Aynen.
Aksiyon
aksiyonu
Aynen.
değişecek, derinlik değişiyor.
değiştirmek lazım. Bazen dipte, bazen üstte. Ya bir hafta geldik Badim'le kendo çikolarla çok güzel balık aldık.
Rapalalarla. <laughs> Aynen.
Rapalalarla. Bir hafta geldik jiglerle aldık. Mesela bu, bu, bu dönem özellikle vibrasyon çok fazla etkili değil ama küçük on gram jigler var ya, jig dipte zıplatarak çok daha etkili.
Hmm. Jiglerle.
Onun için sürekli var.
Aynen. Bugün de öyle avlandık zaten.
Ya bu baraja gelenlere tavsiyem dibe ineceksin abi. Bu,
Dip, aynen öyle.
Aynen.
özellikle bu mevsimde dibe inmeniz lazım. İnmedikçe hiçbir şey yakalayamazsınız.
Yok.
Bu kadar basit.
Bir de hiç bilmeyen adamlara anlatayım. Arkadaşlar bir tane L R F takımımız olacak. Hafif siklet, uygun bütçeliyle başlayabilirsiniz ve çeşitli on gram, on beş gram, on dört gram, sekiz gram, aynen.
on beş çok ama ya on beşten aşağıya doğru.
on beş ve aşağısı diyelim. Jigleriniz olacak. Burada balık yakalamama ihtimaliniz yok.
Yok.
Burası Yuvacık Barajı. Çok geniş. Herkese olta atacak yer var.
Burada bir önerim var. Hani ben yasal limitlerde balığımı alırım kardeşim diyene, ya trafo balığı sal.
Evet. Küçüklerinden alabilirsin.
O yasal limitin üstünde olan da yiyeceksen illa al.
Aynen.
O trafoyu salmanın sebebi şu: anaçlar daha fazla yumurta dökecek, daha fazla yavru olacak, balık çeşidi daha çok olacak.
Anaçları. Yumurta makinesi. Ve herkesin hayali büyük balık arkadaşlar.
Anaçlar alınmasın. Aynen öyle yani.
Yani sen bunu salarsan o balığı herkes tutup salacak ve herkes o keyfi
Bir sonraki avda yakalayacaksın.
Bir de yavaş büyüyen bir balık.
yaşayacak.
O, o da var.
Sen geçen burada kaçır, e, tuttuğun balığı söylesene, nasıldı?
Çok büyüktü. Yani iki kilosu rahat vardı balığın.
iki kilosu var, kırk beş santim üzeri perch.
Çok rahat vardı. Telefonuma mal oldu. Resmini çekmek isterken tektim.
Fotoğraf çekeyim derken
Ee, çırpındı elimde. Balığı düşürmeyeyim, tutayım dedim. O ara telefonu düşürdüm. Telefon düştü balıkla beraber suyun içine. iPhone <laughs> gitti.
eyvah eyvah, geçmiş olsun.
Yani trofe oldu
Allah rahmet eylesin.
Var yani.
ama var var ciddi balıklar var.
Ve senin de o hayalindi ya. Benim bildiğim on yıldır sen perch tutuyorsun ve daha öyle bir perch tutmadın.
Öyle. Öyle. O büyüklükte yok. Yok.
Neyse inşallah başka zaman olur.
Nasip, nasip ama o burada e, gelecek.
Bu baraj çok derin, çok geniş olduğu için ve iklim de çok uygun burada. Perch birazcık soğuk suyu sever.
Evet.
Biraz rakım da var burada.
Suyumuz, rakım var. Şu anda burası mesela, şu anda bulunduğumuz yer yaklaşık dört yüz elli metre yükseklikte.
Yani sahilde ya, kar yokken burada kar yağdı oluyor değil mi kışın?
Rahat, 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 çok rahat.
Burada rekorlar sizi bekliyor. Dev turnalar sizi bekliyor.
Yayın var.
Yayın da var.
Tabii yayın var. Ha yani eski buranın asıl balığı olan bıyıklı dediğimiz veya tatlı su kefali, gökkuşağı alabalığı, bunlar artık bitti.
Tatlı su kefali.
Ee, tabii baskı kurdu.
Diğer avcılar onlara baskı kurdu.
Çünkü perch ve turna üstüne bir de yayın eklenince o
Tabii. Aynen. Bu balıklar haramidir, istilacıdır. Bu balık bir göle e, salınıp orada üreme kabiliyeti kazandıysa geçmiş olsun. Başka balık beklemeyin bir daha orada.
Ama burada haramidir ve istilacıdır deyip bu balığı yok etmek değil amaç.
Yok hayır. Zaten olan olmuş.
Kendi ayağımıza sıkarız o zaman.
Aynen.
Yani L R F ile en güzel keyif yapılacak. Şimdi şehirden burası on dakika.
Hı hı.
Akşam çıktın, gel buraya. Oltanı at, kafanı dağıt, çık git.
Kafanı dağıt git.
Aynen.
Yani bu süper bir alan.
Şuraya at masanı, sandalyeni.
Yani mis gibi, mis gibi alan.
Çayını demle burada.
Tabii eşini çocuğunu al.
Semaverde.
Çok rahat burası. Etraf geniş.
Çocuklara balık yakalat, balıkçılık e, aşıla. Arkadaşlar elinizin altında Marmara bölgesinde bunun gibi onlarca göl baraj var. Mesela İstanbul'da Ömerli Barajı. Orada da perch yoktu, turna yoktu.
Evet.
Şu an inanılmaz fazla. Bence bunların kıymetini bilmek lazım. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hemen hatırlatmamızı yapıyoruz. Kanalımız arkadaşlar sizin destekleriniz sayesinde şu an beş yüz on altı bin abonemiz oldu. seksen yedi milyon civarı bir izlenmemiz var. Sayenizde Avrupa'nın en büyük YouTube balık kanalı olduk.
Hedef bir milyon.
bir milyon. İlk bir milyon aboneli ve istatistikler, Kaan şuraya koyar istatistikleri.
İnşallah.
Kanalın izlenmelerinin yüzde altmış altısı abone olmayan kullanıcılardan geliyor.
Evet, evet. Daha önce de söylemiştim, videolardan görüyorum.
Aynen.
Yani izlenme oranlarına bakıyorsun, aboneye bakıyorsun. Farklı ya. İzliyorsun, keyifle, zevk alıyorsun.
Aynen öyle.
E bunu destek ver. Yani dünyada ilk olacak çünkü.
Dünyada değil. Ya Avrupa'da ilk bir, evet.
Avrupa'da ilk. Hayır, bir milyon olursa, bir milyonluk ben balık kanalı görmedim.
Var var. üç buçuk milyonluk var.
Amerika'da falan var mı?
Amerika'da üç buçuk milyon var. Ben de onun yedide biri olarak gurur kaynağı.
Oo.
Sizin destekleriniz sayesinde.
Aynen öyle.
Bak son videoda e, o torik falan aldığım videoda bundan bahsettim. Bir günde bin kişi geldi neredeyse. yedi yüz kişi falan. Çok teşekkür ederim. Adam yazıyor, diyor ki abi diyor videoların hepsini izliyorum. O kadar emindim ki abone olduğumdan. Sen dedikten sonra baktım abone değilmişim dedi.
Ya.
<laughs> Eyvallah.
Ya ana sayfada çıktığı için oradan basıp izliyor ama abone
Tabii.
Tabii.
değil.
Bunun için de çok teşekkür ediyorum ayrıca arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz artık lütfen like atın, abone olun.
Bu adamı izleyin. Bu adamı izleyin.
Ee, Instagram hesaplarınızı koyalım. Ahmet Çoban ve Ömer Soyak. Bunları da takip edin. Bunlar Instagram'da çok aktif. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Otelz nokta com.